Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım haliniz saatleriniz yerindedir. Bugün arkadaşlar One Man Squad değil One Man Duo olarak maça gireceğiz. Neden One Man Duo olarak gireceğiz? Duo. One Man Duo da yani çok garip geldi. İlk defa duydum. Yani neden duo oynayacağız arkadaşlar? Diğer sezon duo bir şekilde rank kasmayı düşünüyorum. Sıralamaya girmeyi düşünüyorum. O yüzden kadememi elimden geldiğince yükseltmeye çalışıyorum ki diğer sezon altından başlamayayım. Diğer sezon arkadaşlar tek başıma kasacağım. Yani yanımda birisi yok, hesabı başkası girmeyecek. Tek başıma kasabildiğim kadar kasmaya çalışacağım. Ki arkadaşlar inanıyorum başarabileceğime, gerçekten inanıyorum. Kolay olsaydı arkadaşlar herkes yapardı. Zorlar bizim işimiz. Yani bol bol arkadaşlar sizlere sıralamadayken challenge videoları gelecek. Ondan sonra solo bir şekilde işte kill rekoru gelecek. Solo bir şekilde challenge'larımız gelecek. Çark yaparız arkadaşlar. Silah çarkı hangisi denk gelirse onunla oynarız. Bin bir tane video fikri var aklımda. Sizler de arkadaşlar yorumlarda şimdiden yazın ki diğer sezon o videoları çekmeye özen göstereyim. Diğer sezon sadece gameplay videosu gelecek bol bol. Rankımız da yüksek olduğu için gerçek adamlar da gelecektir. Çok saracak maçlar. Arkadaşlar şimdi diğer sezon neden rank kasmaya karar verdim biliyor musunuz? İsmimiz duyulmadığı için arkadaşlar YouTube'da çok fazla abonemiz yok. O yüzden videolarımız izlenmemeye başladı. Tamam, bir yere kadar izleniyordu. Çok güzel ilerliyorduk ama artık izlenmiyor. Abone olan da yok. Yani bir şekilde ismimizi bir yerlerde duyurmamız gerekiyor ki arkadaşlar aa bu PAYN kim deyip girsinler yani. Sonuçta bir yerde ismimizi duymadıkları zaman kim bu deyip videoyu direkt geçiyorlar. Siz mesela arkadaşlar örnek olarak soruyorum. Yorumlarda da cevap verirseniz çok ama çok mutlu olurum. Tanınmayan bir yayıncının videosunu izliyor musunuz? Kimse izlemiyordur. Çünkü arkadaşlar artık yani sadece ismi olanı izliyorlar. Videonun güzelliğini değil, isim yapmışları izliyorlar. O yüzden bir şekilde ismimizi duyurmamız gerekiyor. Bu yüzden benim de rank kasmaya, aynen rank kasmaya. Bu yüzden arkadaşlar ben de rank kasmaya karar verdim. Yani ismimizi elimizden geldiğince duyurmaya çalışacağız. Yani çok güzel olacak ama çok zor olacak. Dediğim gibi kolay olsaydı herkes yapardı. Şimdi arkadaşlar maçımıza bot mu gelecek, gerçek adam mı gelecek bilmiyorum. Çünkü çok fazla bot var bu sezon. Taç kademesindeyiz arkadaşlar. Direkt doğru bir şekilde maçı başlatıyorum. Sizler like atın o sırada. Pingim de var ama bot maçı gibi geldi bana arkadaşlar. Yani şu dışarıda sıkan bot. Gerçekse bu içerideki gerçektir. E ama hadi. Kilimi çaldı. Bak bak. Bak bir de kilimi çaldı. Lan zaten her yer bot. Niye benim kilimi çalıyorsun?
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben giderken.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçın çoğundan fazlası yani yüzde yetmişi bot. Bu yüzden arkadaşlar diğer sezon rank kasmaya karar verdim. Zaten bunu videonun başında belirttim. Diğer sezonu sabırsızlıkla bekliyorum. Umarım siz de sabırsızlıkla bekliyorsunuzdur arkadaşlar. Gümbür gümbür geliyoruz. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.